Demirtaş'ın biz daha Apo'nun heykelini dikeceğiz çıkışı siyasi bir gaf mıydı? Öcalan'ın geçmiş ve günümüz Türk-Kürt siyasi dünyasında yeri nedir? Zor bir soru. Bu soruya kimseyi incitmeden cevap vermek çok çok zor bir şey. Evet, gaf olduğunu ben düşünüyorum şahsen. Ondan ziyade yani Apo'nun heykelini dikeceğiz lafı onurlu bir sözdür. Meydan okumadır. Meydan okuyabilen insanları takdir etmek lazım. O açıdan duygusal olarak ben şahsen beğeniyorum o sözü. Ama politik açıdan doğru bir şey miydi ondan emin değilim. Esas seni başkan yaptırmayacağız söylemi büyük bir hataydı. Çok ciddi bir hataydı. Yani bu iki söylem, yani Apo'nun heykelini dikeceğiz ve seni başkan yaptırmayacağız, aslında şaşılacak bir hızla yükselen bir politik dinamizmin içine etti. Yani o noktaya kadar pek çok insan, şaşılacak kadar çok insan Selahattin Demirtaş'ı geleceğin Cumhurbaşkanı olarak düşünmese bile hayal edebilmeye başlamıştı. Yani gözünün önüne böyle bir ihtimali getirebilir olmaya başlamıştı. Yani şeydeki o CNN'e filan çıkıp dımbır dımbır saz çaldığı günlere filan baktığın zaman ciddi ciddi Türk siyasetinde yeni bir oluşum, yeni bir alternatif ortaya çıkar gibi olmuştu. Büyük hata, büyük hata bu alternatifi Tayyip Erdoğan blokuna karşı net bir pozisyon alarak harcadı. HDP'nin Türk siyasetinin kısır ikileminin dışında kalması gerekiyordu. Üçüncü güç olarak kendini lanse etmesi gerekiyordu. Seni başkan yaptırmayacağız diyerek Cihangir Partisi'nin, Alsancak Partisi'nin, Çankaya Partisi'nin müttefiki ve üyesi haline getirdiler HDP'yi. Oysa ki Cihangir Partisi'nin ve Alsancak Partisi'nin bir özelliği vardır. Tarihte hiçbir seçim kazanamamıştır. Bundan sonra da kazanmayacaktır. Ya.